Herkese merhaba, ben illustrader. Birçoğunuz beni eee, daha yeni tanıyorsunuz. Bir süredir Twitter'da borsa ve forex hakkında, genel olarak para piyasaları hakkında paylaşımlar yapıyorum. Bu paylaşımların birinde de piyasalardaki, özellikle forex piyasasındaki bilinçsiz yatırımcıların aşırı arttığını söylemiştim. Geçtiğimiz Eylül ayı iki bin yirmi üç başından beri borsaya katılan yeni yatırımcı sayısı dört milyondan fazlaydı. Zaten son zamanlarda halka arzı olan talebi kendiniz de görüyorsunuzdur. E, aşırı talep gören piyasalardan biri de Forex. Ben Forex'e beş küsur yıl önce öğrencilik yıllarımda, yani üniversite zamanımda başladım. O zamanlar sosyal medyada bu kadar fazla içerik üreticisi yoktu. Açıkçası influencer kavramı da bu kadar gelişmiş değildi. Şimdi YouTube'a, e, hatta Instagram'a ve özellikle Twitter'a girdiğimde F X piyasası hakkında birçok içerik bulabiliyorum. Ki bu çok değerli bir şey. Ama bence buradaki ince çizgi doğru içeriği bulabilmekte. Çünkü bu içerik üreticilerinden birçoğu genellikle sizi manipüle etmeye çalışıyor. Hoca dediğimiz insanlar ki birçoğu akbabadır. Tabii ki yani bu hocaların içinde gerçekten donanımlı, tecrübeli ve amacı yardım etmek olan birçok insan var. Ama emin olun yüzde sekseni sizden bir çıkar elde ediyordur. Ha şunu da belirteyim, ben asla bir hoca değilim <laughs> ve böyle lanse edilmek de istemiyorum. Ben de herkes gibi Türkiye şartlarına ayak uyduran, enflasyonla, geçim sıkıntısıyla ve gelecek kaygısıyla büyüyen, gelişen ve bir şeyler başarmaya çalışan biriyim. Yani ben size çıkıp da şunu vaat etmiyorum. Gelin benim işlemlerimi alın, her hafta bin dolar kazanacaksınız. En pahalı arabalara bineceksiniz, en lüks evlerde. Ya çünkü sizi bunu empoze etmeye çalışıyorlar, bunu aşılamaya çalışıyorlar. Bu yanlış olduğu kadar etik de olmayan bir şey. Ben böyle ilerlemeyeceğim. Serinin geri kalan bölümlerinde, e, Forex nedir, nasıl işler, nasıl işlem yapılır gibi konuları ya da Forex piyasası hakkındaki temel terimleri açıkladığım bir sekans olacak. Yaklaşık yedi sekiz video, hatta on diyelim, yani on videoluk bir sekans olacak. Daha sonra temel ve teknik analizi anlatacağım daha gelişmiş sekansla eğitim serisini sonlandırmayı planlıyorum. Tahmin ettiğim kadarıyla bu süreç birkaç ay devam edebilir. Biraz yoğun olduğum için haftada bir ya da duruma göre iki video olur. Tabii ki sizin etkileşimleriniz de beni heveslendirecektir. Eğer bu şekilde devam etmemi isterseniz beğeni ve yorumlarınıza bana destek olabilirsiniz. Gerçekten etkileşimleriniz çok önemli. Twitter, YouTube ve Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Umarım hepimiz için yararlı bir serüven olur. Bu video biraz podcast gibi oldu, farkındayım. Biraz sohbet ederek giriş yapmak istedim. Ama eğitim videoları biraz daha, e, animasyon ve görsel tasarımlar eşliğinde olacak. Bunu da aklınızda tutun. Gerçekten eğlenceli ve, e, akılda kalıcı olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.